Ve yine kadına şiddet haberi. Eski nişanlısı onu sokak ortasında aramalarıma neden cevap vermiyorsun diyerek darp etti. Genç kız o saldırganın elinden kurtulana kadar az kalsın canından oluyordu. O anları yaşlı bir teyze evinin balkonundan saniye saniye kaydetti.
Dışarı çıkarken eski nişanlısına haber vermedi, sokak ortasında dehşeti yaşadı.
Kafamı döndüremiyorum, kolumu oynatamıyorum, kemiklerim ağrıyor.
Maltepe'de yaşayan 24 yaşındaki Tuğba Koç bir arkadaşıyla beraber alışverişe çıktı. Eve döndüğünde ise sokak ortasında eski nişanlısının hışmına uğradı.
Nişanı atmıştık, ondan sonra tekrar konuştuk. Bu beni sık sık böyle hırpalıyordu. Vurması vardı. Hep de kafama vururdu. Hep kafam. Bir de yumruk atardı, tekme atardı. Kolum falan mosmor gezerdim.
İddiaya göre Eren Kuvel eski nişanlısını telefonlarına cevap vermeyip dışarı çıktığını söylemediği için dövdü. Genç kız ne kadar yapma dese de saldırgan bir türlü durmak bilmedi.
Halama gittim, eve geliyordum. Beni arayıp arayıp duruyor. Açmıyorum. Açmadığım için kapının orada bekliyor. Bir dakika yapma falan, saldıracak. Şeytana benziyor. O hali korkunç ötesi.
Araya genç kızın arkadaşı girdiğinde uzaklaştı ama daha sonra geri dönerek Koç'a vurmaya devam etti. Genç kadın o caninin elinden kurtulduğundaysa soluğu karakolda aldı.
Telefonunu açmamışım, mesaj atmamışım, dışarı çıkarken haber vermemişim diye. Vurması falan bir erkeklikse bu bence acizlik.
Şikayet üzerine gözaltına alınan Eren Kuvel ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi.